Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bu videoda sizlere A K kırk yedi yani Keleş silahının kullanımı hakkında iki tane önemli ipucu vereceğim. Biliyorsunuz ki Keleş birçok F P S oyununun olmazsa olmaz en güçlü silahı. Bu silahı etkili kullandığınız zaman oyuna hakim oluyorsunuz arkadaşlar. Gelelim bu yöntemlerimize. Birincisi, rakibinizle uzak mesafeli bir çatışmaya girecekseniz eğer ve elinizde keleş varsa hiçbir şekilde taramayın arkadaşlar. Bunun yerine bas çek dediğimiz yöntemle rakibinizin kafasına, gövdesine veya vücudundan herhangi bir noktasına isabetli atışlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda hedef küçültmeniz sizin yararınıza olacaktır. Şu şekilde tane tane rakibinize etkili isabetli atışlar yapabilirsiniz. Uzak mesafeden keleşle taradığınız zaman silahınızın nişangahı çok dağılacağı için mermileriniz isabetsiz, etkisiz olacaktır. Yani şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi mermiler hep dağlara taşlara gitti, dağıldı. Uzak mesafeden dediğim gibi hiçbir şekilde taramayın arkadaşlar. Şimdi birinci yöntemimiz buydu. İkinci yöntem ise yakın mesafeden taramak. Bunun da tabii ki bir ince ayrıntısı var. Yakın mesafeden rakibinizle karşılaştığınız zaman rakibinizin ayaklarına veya gövdesine nişangahınızın üst çizgisine hedef belirleyerek tarayabilirsiniz. Bakınız şöyle bir şey ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi silah ayaktan gövdeye, gövdeden kafaya doğru yükselerek atış yapmaya başladı. Tabii ki bu yakın mesafeden etkili olan bir yöntemdir arkadaşlar. Ha diyorsanız ki ben atışlarıma güveniyorum. Rakibinizi çıkıp direkt kafadan tek atışla etkisiz hale getirebilirsiniz. Ama tabii ki az önce de belirttiğim gibi yakın mesafeden en etkili yöntem taramaktır arkadaşlar. Yakın mesafeden taradığınız zaman gördüğünüz gibi rakibinizi etkisiz hale getirebilirsiniz.